Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar. Sadece ölüler görür. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap. Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir. Gidip bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz. Keyfinize bakın. Dünya kime kalmış? Aslana mı kaplana mı? Çakal olmayın yeter. İstanbul'un sisiyle sırrı iki dakikada dağılır oğlum. Devletin işinde acele edersen şeytanın devlet olur. Başkasının mermisine talip olana ben ne yapayım? E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. Burada konserveyi bedava vermiyorlar ha. Bak biz de kaburga dolması yiyoruz. <laughs> Bundan para almak İsrail'den toprak almaktan zor. Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan. Tanımadığın adama sıkmayacaksın. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır. Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar.